Allah'tan korkman gereken yerde insanlardan korkmayı terk etmezsen hidayeti elde edemezsin. Allah'ın satışa sunmuş olduğu cennet çok pahalıdır. Bedelini ödemez isen elde edemezsin. Allah'a ve pak şeriatına muhalefet eden siyasi partilerin, türbe ve kabirperest tarikatların tahrif ettiği İslam seni hidayet yerine sapıklığa, şirke, küfre ve bidatlere götürür. Kur'an ve sünnetin anlattığı, sahabenin de amasız bir şekilde işittik ve itaat ettik diyerek tabi oldukları İslam seni tevhide, yani hidayete götürür. Haydi İslam'a, haydi tevhide, haydi tevhide, haydi tevhide.